Türkiye seçime gidiyor. 20 günden az kalan sandık günü için yurt içinde kampanyalarda hız kesmeden devam ediyor.
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
AK Parti Konya Milletvekili ve 28. dönem milletvekili adayı Ziya Altunyıldız, seçim çalışmaları kapsamında Karatay ilçesinde sanayi esnafını ziyaret ederek saha çalışmaları gerçekleştirdi.
Yok değil mi? Biz AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde 21 yıldır ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye, hizmet etmeye çalışıyoruz.
Konya esnafının istikrardan yana olduğunu kaydeden Ziya Altunyıldız, bu kapsamda 20 yıllık engin kadro sayesinde Konya'ya sanayi ve teknoloji alanında 4 milyar 262 milyon lira yatırım desteği sağladıklarını açıkladı.
Şu an yaptığımız çalışmalarda esnafla Konya esnafının Allah'a şükür bugüne kadarki yaptığımız hizmetlerin ziyadesiyle farkında olduğunu müşahede etmekten son derece mutluyuz. Ve ayrıca yapılan hizmetlerin farkında Konya esnafı, istikrarın ne kadar önemli olduğunun farkında. Türkiye'nin geleceğine güvenle bakmanın ancak istikrarla olabileceğini, bunun da gerçekten 20 yıl aşkın ülkeyi yöneten ehil kadrolarla ancak olabileceğinin farkında.
Ziya Altunyıldız'ın Karatay ilçesindeki bir sonraki durağı Anadolu Medya Grup çatısı altında hizmet veren Milletin kanalı KONTV oldu. ANMEK Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer'le bir araya gelen Altunyıldız, 14 Mayıs seçimlerinin öneminden bahsetti.
Gerçekten Türkiye'nin bütün kazanımlarını bugüne kadar istikrarla temin ettiğini düşünüyoruz. Güçlü iradeyle, yetkin ve yetenekli yönetim anlayışıyla. Dolayısıyla yeni dönemde de bütün bunların üzerine inşa edebileceğimiz bir 5 yıllık bir güveni tazelemek için milletimize gidiyoruz.
Türkiye yüzyılına da vurgu yapan Altunyıldız, Türkiye'nin yeni ligdeki yolculuğunun çok daha iyi olacağını söyledi.
Gerçekten Türkiye'nin yeni lige yolculuğu çok muhteşem gidiyor. Hepsini tek tek sıralamayacağım çünkü her gün sıralıyorsunuz. Her gün bir açılışımız var. Her gün bir mega projenin, çok büyük makro projenin sadece bugünü yarın değil, Türkiye'nin tüm geleceğini ciddi anlamda güven altına alan ve gerçekten milletimizin gururu olacak projelerimizi milletimizin hizmetine sunuyoruz. Açılışını yapıyoruz.